Evet, herkese merhabalar M G Emlak ailesi. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz efendim. Bugün sizlere görmüş olduğunuz triplex villamını tanıtacağım. Şöyle bahçemden başladım. Bahçemiz müstakil, sizlere ait. Yaz kış kaş- yaşam arıyorsanız efendim burası kaçmaz. Ömrü boyunca buranın keyfini sürersiniz. Abimiz sür- sürdü ve şöyle göstereyim. Detay detay evimizin her yerinde farklı bir meziyet, farklı bir sanat, farklı bir efendim emek var diyorum. Emek olmadan yemek olmaz biliyorsunuz. Şöyle yan bahçemizden devam edelim. Şimdi satış sebebimiz efendim çocuklarımız yurt dışlarına taşındı. O yüzden görmüş olduğunuz gibi kimse uğraşmaz. Şimdi yaz kışı yaşayan bu evlerin kıymetini bilen bu şekilde uğraşır. Diğer türlü kimse uğraşmaz. Onu da söyleyeyim. Evi satış sebebimiz dediğim gibi yurt dışına çocukları yerleştiği için efendim evimiz artık abimize büyük geliyor. O da sağ olsun bize satış yetkisini verdi. İlgilenebilirsiniz dedi. Sağ olsun. Bakın daha bunları bile yeni yaptılar kendileri. Burada güzel bir gübreli bir toprağımız var. Buraya dediğimiz gibi meyvenizi ekebilirsiniz. Evimizin hemen köşe başında güzel büyük bir palmiyemiz var. Şu görmüş olduğunuz alana kadar da evimize ait efendim. Hemen hemen iki yüz iki yüz elli metrekarelik bir bahçe alanımız var. Evimiz triplex efendim ve gayet geniş. Özellikle geniş aileler bu videoyu geçmeyin. Takipte kalın. Denize dört yüz metre Mavişehir mevki. Görmüş olduğunuz çiçekler, yazın burayı hayal edemezsiniz. Şöyle begonvilleri olsun, meyve ağaçları olsun, hepsiyle beraber mükemmel evimizin. Şimdi buyurun hep beraber içine girelim. Odası olsun, banyosu olsun, salon mutfağı olsun, her şeyle çok geniş. Kapı girişinde efendim şöyle bir portmantomuz var. Ayakkabılığımız sağ tarafta. Merhaba yenge. Burada geniş bir L şeklinde efendim mutfak alanımız var. Ayrı mutfak gibi duruyor. Onu da belirteyim. Şöyle detay olarak gösterelim. Gayet temiz. Temiz kullanmışlar efendim. Evimizi on yıldır A'dan Z'ye keyfini sürmüşler. Dediğim gibi videonun başında da şimdiki satış sebebimiz de çocuklar artık yurt dışına çıktığı için gelip gidemiyorlar fazla. Onlar da ev büyük geldiği için satacak. Yani kimisi büyük ev arıyor, kimisi de efendim görmüş olduğunuz gibi ev büyük geldiği için satıyor maalesef. Devam edelim. Burada şöyle salon alanımız, ayrı bir salon alanı gibi. Şu duvar taşlarına bayılıyoruz efendim. Şunları da göstermek istiyorum. Tam yakın çekim. Şöyle evimizin salonu görmüş olduğunuz gibi çok otantik. Emek var. Ee, başta da söylemiştim. Evimin her köşesinde emek var efendim. A'dan Z'ye her şeyi kendileri yaptı. Burada daha önceden baca vardı. Bacayı tekrardan şöyle görmüş olduğunuz şu köşeye bir şömine yapıp ya da yaptırıp ya da döküm bir şeyler alıp şurada bacamız olduğu için tekrardan faal hale getirebilirsiniz diyorum.
Devam edelim. Burada fıstığımız var. Kaçma, kaçtı. Yatıyordu. Onun da bakın kocaman kendine ait bir alanı var. Ev sahibimiz aynı zamanda gerçekten çok güzel hayvanseverler. Hem eşiyle beraber abimiz. Şöyle geniş bir burada da kış bahçemiz var. Kışın efendim şurada yağmur yağsa deli gibi şu görmüş olduğunuz önümüz zaten tarla. Ee, önümüz hiçbir zaman kapanmıyor. Evimiz de deniz manzaralı. Burada efendim oturun güzelce keyfini sürün. Şurası efendim bakın burası normalde balkonlu, burayı da böldü. Kiler, kullanmadığınız malzemeler kiler olarak değerlendiriyorsunuz. Sitemizin aidatı yıllık beş bin T L. Evi alana kediyi vermiyorum. Onu baştan söyleyeyim. Kediye çok bakmayın. Gözleri maşallah çok güzel, çok tatlı. Uy. Devam edelim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi geniş bir alanımız da var. Yani burası toplamda kırk kırk iki metrekarelik salon mutfak alanım efendim. Hep beraber şimdi bu detay detay göstermek istiyorum. Çünkü evimizin her yerinde emek var. Çoğu insan bunu yaptırmıyor. Özellikle triplex villalarda şu havalandırma, ısı yalıtımı çok önemli. Tercihen de yaz kış yaşayacaklar için bence aslında herkesin yaptırması gerekir. Fakat yani çoğu yaptırmıyor. Buraya ev sahibimiz özel bir şekilde efendim hem yazın hem kışın bakın görmüş olduğunuz yatay bir katlanır cam koymuş. Bu da evin içerisindeki efendim ısıyı tamamıyla koruyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi burası mutfak alanımız. Burası da şöyle salon alanımız devasa efendim. kırk iki metrekare toplamda. Aşağıda da yedi yedi buçuk metrelik bir kış bahçem ve kilerim mevcut. Devam edelim. Bu çok iyi akıl edilmiş bir şey. Onu baştan söyleyeyim. Yani alternatif olarak her şeyde kullanabilirsiniz. Şöyle burada evimizin en altında şöyle küçük bir el yıkama lavabo gibi düşünebilirsiniz efendim. Merdiven altı boşluğu değerlendirmiş. Merdiven burada metrekareye girmemiş. Fayansları göstereyim. Fayanslarımız şu şekilde. Kir tutmaz efendim. Hanımlar ekran başına. Ben şöyle mutfağa sizler için genişliğini tekrardan bir göstereyim. Ne kadar kullanışlı olduğunu sizler oturduğunuz yerden değerlendirebilirsiniz diyorum. Opsiyonel yapılabilir. Ekstra alternatif mutfak da yapılabilir ama gayet temiz ve düzgün duruyor efendim. Onu da belirteyim. Şimdi üst katları çıkıyoruz. Bakın burada profillerimiz de var. Dizlerinden rahatsız olan misafirlerimiz buradan tutunup üst kata çıkabilirler. Merdivenlerim gayet geniş. Şöyle şu detaylar çok güzel. Hepsini kendileri yapmışlar. El işçiliği. Yani bunları bulduğunuz malzemelerle siz de yapabilirsiniz diyorum. Devam ettik. Şimdi ikinci kattayız. Şöyle geniş bir hol antre alanım var efendim. Burada gayet geniş ve ferah. Şöyle size yatak odası gibi mükemmel genişlikte bir banyo tanıtmak istiyorum. Hazır mısınız? Yaklaşık on altı metrekarelik mükemmel bir banyo alanı efendim. Burası boş. Bakın şöyle Şöyle buraya dolap da yaptırılabilir. Ya e, banyo o kadar büyük ki. Şöyle ve şöyle açalım. Jacuzzi'miz. Havalandırma penceremiz. Banyoyu anlatırken yoruldum bu arada, kusura bakmayın. Gerçekten çok büyük ve geniş bir banyo. Yatak odası kıvamında banyo. Özellikle yaz aylarının vazgeçilmezi bence banyo efendim, duş. Bunlar gerçekten önemli. Devam edelim. Burada sağ tarafta şöyle torun odası diyebileceğimiz bir odamız var. Hemen hemen on iki on üç metrekarelik çocuklarımızın odası mevcut. Burada görmüş olduğunuz gibi devam edelim. Ve yatak odası gibi yatak odasına geliyoruz. Bakın burası yatak odamızın sadece salonu diyeyim. Şöyle bir kanepe bir şey şeklinde. Bu da efendim görmüş olduğunuz yatak odamız. Genişliğe bakar mısınız? Yani mükemmel efendim. Özellikle şöyle ben geniş geniş yaşam istiyorum. Biz Salih kalabalık aileyiz. Oğlum bize şöyle geniş bir havuzlu site içerisinde e, geniş bahçeli, şahsına münhasır şöyle yeşillikler içinde deniz manzaralı, müstakil, teraslı, otoparklı, ya böyle bir yer bulmak gerçekten kolay değil. Fiyatımız da efendim M G Emlak güvencesiyle on bir buçuk milyon T L'den pazarlığı mevcut. Gerçekten denize dört yüz metre, onu da söyleyeyim. Gerçekten çok güzel bir villa tanıtımı yapıyoruz şu an. Alan olarak bakın şu bir kanepe efendim. Sol tarafında boydan bir gardırobum mevcut. Şurada devasa büyüklükte güzel bir yatağım var. Yatağım bile efendim kalıyor gerçi. Full eşyalı vereceğiz evimi. E, yatağımız bile yani normal ebatların dışında. Öyle ikiye bir elli, bir altmış falan değil yani. Bayağı büyük. Onu da belirteyim. Orada da boşluğumuz var tabii. Bu arada onu da söyleyeyim. Orada değerlendirebilirsiniz. Ev sahibimiz fazla eşya doldurmamış. Sadelikten yana kullanmış diyorum. Devam edelim efendim. Ve üçüncü katımız. Üçüncü katımız da bence bu evin en güzel yerlerinden, en güzel köşelerinden biri diyorum. Devam edelim. Her şey var. Profiller var, tutanaklar var. Burada efendim üçüncü katta atıyorum çocuğunuz geldi, eşiyle beraber, çocuğuyla beraber bu katta kalabilirler. Şöyle buranın da kendine ait efendim görmüş olduğunuz gibi duşu vesairesi hepsi mevcut. Her şey faal. Şöyle aynasından tutun ki. Burası on bir on iki metre. Yani bazı yerlerde bunlar yatak odası efendim. Onu da belirteyim. Devam edelim. Burada da çatı katımın yatak odası. Görmüş olduğunuz gibi mükemmel bir oda. Yine genişlik olarak da efendim on beş on altı metrekareye tekabül ediyor. Şöyle göstereyim.
Bulunmaz bir ev. Mavişehir'e efendim dört yüz metre mesafede. Gerçekten şöyle güzel site içinde havuzlu, nezih oturulacak bir ev istiyorsanız beş yüz otuz iki sıfır elli iki doksan bir kırk beş numara telefonumuzdan bizleri arayın evi diyorum. Şöyle de efendim burada bir kış bahçesi kıvamında, salon kıvamında bir köşe. Bir aslına bakarsanız bu odanın bu üçüncü katı mı burası salonu gibi. Neden? Şöyle bakın buyurun. Televizyonum var, ısı peteğim var, manzaram var. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Şurayı bir açalım. Terasım buranın da işte en güzel yeri teras. Yazın ömrünüz burada geçer. Çok da keyif alırsınız. Görmüş olduğunuz gibi çiçeklerimiz, böceklerimiz, barbekümüz, her şeyiyle efendim. Terasımız sizlerle. Terasımın da efendim ortalama on sekiz on dokuz metrekare. Gerçekten dört beş aileyi alır. Şöyle manzarasını yakınlaştırdım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Mavişehir'e denize dört yüz metredeyiz. Şöyle bakın buyurun, önümüz açık komple. Gerçekten güzel bir konum. Mükemmel bir konum hatta. Şurada hemen zincir marketler olsun. Yola yakınlığı olsun efendim, fırını vesairesi A'dan Z'ye her şeyle mükemmel bir teras sizleri bekliyor. Dediğim gibi triplex ikiz villamız efendim üç artı bir, hatta üç artı iki, şurayı da salon olarak kabul edebilirim. Kış bahçeleri, kileri vesairesiyle her şeyle beraber full eşyalı olarak on bir buçuk milyon T L'den M G Emlak güvencesiyle sizlerle. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar, sevgiler. Hoşça kalın. M G Emlak ile Kelepir avı devam edecek efendim. Gerçekten kelepir uygun bir evim. Değerlendirmek isteyenlere denize yakınlığıyla buyurun efendim, evimize bekleriz hepinizi diyorum. Hepinize saygılar, sevgiler. Hoşça kalın.